Selamünaleyküm canlar. Epeydir arabada video yapmıyorduk. Şimdi denk geldi. Buranın adı Thüringenwald. Yani Doğu Almanya ile Batı Almanya'nın ortası gibi. Buradan Berlin'e doğru yukarı doğru yani Nürnberg tarafından bir 9 numara gider. Bir de yukarı tarafından 5-4 numara gider. Bu da ortasından gidiyor 71. Coburg o civarlardayız yani. Buralar çok yüksek. Burada kayak merkezleri var. Oberhof diye. Az sonra görürsünüz, oraya çıkacağız. Aşağılarda bir şey yoktu Frankfurt'un oralarda. Buralar acayip olmuş. GoPro'yu açacaktım. Bir iki aydır çantamda duruyor. Baktım açılmadı. Bataryası, aküsü bitmiş. Allah belanı versin diye. Aydel'de bir boka yarar. Onda olmadı. Attık yine çantaya GoPro'yu. Großgera'dan. Großgera. İler. Mein Freund. Albanischer Freund. CAG Mitarbeiter. İler. Servus. Grüß dich. Mein Freund, immer versprochen. Jedes Mal habe ich vergessen, immer wieder jede Video zu grüßen. Albanyalı bir Kosovalı arkadaşım var da şeyden, Arnavut'tan burada. Benim bütün videolarımı seyretmiş. Hepsini seyretmiş. Lan diyorum sen bir bok anlamıyorsun. Niye seyrediyorsun? Olsun diyor. <laughs> Neşeli olduğu belli diyor. Komik olduğu diyor. <laughs> Anlamadığı halde Türkçeyi yani hepsini seyretmiş. Onun için ona bir selam söyledim. Diğer arkadaşlarımıza zaten selamlar. Herkese buradan söyleyeyim de 2017'de Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık'ta bu 12 ay içinde doğum günü olanların herkesin doğum gününü candan kutlarım. Sağlıklı mutlu yıllar dilerim. Ondan sonra geriye ne kalıyorsa işte bayramlar, kurban, Ramazan bayramı, bilmem sünnetler, düğünler, nişanlar, şerbetler. Başka ne olur? Söz kesme, beşik kesme. Ne beşik kesme? Kesme değil. <laughs> Beşik kesme, beşik kesme. Askere gitme, askerden gelme. Hepinize işte ne münasibısa hepiniz, hepsini kutluyorum birden. Sonra bana ding ding demedin abi deme. Benim doğum gününü kutlamadın deme. İşte bu oyun şansın varsa bu 12 ayın içinde senin de doğum günün vardır. Onu da şimdiden kutlamış olduk. Ah.
İyi bir film yapalım dedim ama aman ayaklar ne uymuyor. Telefonun ayakları falan. Onun için ne bileyim. Burada 80'e düş dedi. Şeyler geliyor ya, tüneller. Acayip tünel var burada, şimdi görürsünüz. Az önce geçtim. Yine oradan geçeceğiz. Ulan öyle şeyden, dar yerden ne korkan olursa tünelden vallahi buralara hiç gelemez. İçeride panik yaşayabilir. Çok uzun bir şey. Okumadım kaç metre olduğunu da. Şimdi göreceğiz. Burası değil. Burası 800 metre. Ya bayağıdır video yapamıyoruz. Ya ne bileyim ama sen de ya. Her zaman da insan canı istemiyor ya. İstiyor aslında da. İşte ben kıvırıyorum. <laughs> Araba videoları yok. Evde de ben kendim konuşmuyorum kendi kendime. İyi bir basın toplantıları bulmam lazım kendime. Yeni bir defter açmam lazım. Bakalım. İlerleyen günlerde inşallah olur. Bir miting dosyası açabilirim. Ondan sonra sohbet ederiz. Aa, şimdi bana bir sürü dediler abi selam söyle unutma diye de. Ben Ümit gibi yazmıyorum ki. Ümit hep yazıyor gavur, akıllı. Adlarını unutmayayım diye hep yazmış yazmış okuyor unutmadan. Ama ben unutuyorum ya. Ben sabah yediğini sorsan bilmem ben. Yemedim de. Yedim sayalım. <laughs> Al işte bura. Coburg yakınları Erfurt arası. Tam dağların tepesi, kayak merkezi burası. Oberhof. Aa, büyük tünele geliyoruz herhalde. Radarlar var. 80'de geçmeyiz. Kaçmış lan? 8. Aa, 8 kilometre. 7900. Ay ağzına tükürdüklerim lan. 8 kilometre tünel yapmışlar. Biter mi la? İnşallah da kamera güzel çekiyordur. Bu telefon küçük telefon. Beşliğinden çekiyoruz. Altılık büyük elime sığmıyor. Çekemem ondan. Onun için.
Ben ne diyecektim ki ya? Ben bir şeyler diyecektim ama <laughs> ağzı geçti, kamerayı açınca aklıma gelmiyor. Re, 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 re. Ben hastaydım biraz da sesim ne yoktu yani pek. Onun için grip gibi bir şeydim. Onun için bayağıdır da pek açmadım. Şu anda biraz düzelmeye başladı sesimiz. 10 gün falan oldu. Hastalık gidiyor yani. Buradan bir de bizim Ercan Bey'e, Berlin'e, Ercan kardeşe selam yollayayım. Teşekkür edeyim bizim okula yaptığı yardımlar için. İbrahim Paşa Köyü İlkokulu'na yardım etti. Allah razı olsun diyorum Ercan kardeş. Berlin'e gelirsem görüşürüz. Diğer arkadaşlara da teşekkür ederim. Çok yardım eden oldu. Sağ olsunlar. Allah razı olsun. Ulan hiç tırda Napsakki kullanmadıydım herhalde. Napsakki çıktı. Napsakki 2. Böyle yola gidilir. Böyle yola gidilir. Oo. Ah burada şimdi diyeceksiniz abi DAF nerede DAF? DAF olacaktı veya Volvo olacaktı burada şimdi. Kran girdirirdi bu tüneli. Mercedes'le olmuyor. SS bak lan SS derdik şimdi. DAF Volvo olaydı.
Ya kopuk uçurtmanın egzozunu da yırtacağız da. Geçen gün bir arkadaş dedi, duydum, yasaklanmış burada da. O açıp kapamalı egzozlar da yasaklanmış. Bilmiyorum. Biraz daha korkuyorum yani, eğer yasaksa onu bana tekrar söktürmeye kalkarlarsa bir sürü masraf çıkar. 1500-2000 arası bir egzoz taktırmak. Onun için o rizikoya girmek istemiyorum. Ama bir yandan da kopuk uçurtmanın sesini duymak istiyorum. Yer teyyaresi gibi, alçak uçuş gibi şöyle bir sesine bakalım dedim. Bakalım. İnşallah belki bir gün bir yerde yaptırırız. Böyle sessiz sevmiyorum ya. Aman. <laughs> Abi kamerayı baştan mı oynatıyorsun dedi. Halen tüneldesin diye. He la vallahi halen tüneldeyik ya. 8 kilometre bitmiyor ki. Yine bizim Fransızlar çağırmaya başladı. Ya geleceğiz bir ara Fransa'ya bakalım ya. Tarih gün belli değil ama bir ara olacak. Bir Hollanda, Belçika, Fransa kesin olacak yani. Tam buralar kayak merkezi işte ya. Hiç de sevmem. Kayağı da, kışı da hiçbir şey. Ama sevilecek neyi var ki, buz gibi. Al çıktık kar işte. Bak öbür tarafta yiyordu. Ne kadar yükseğe çıktıysa kar başladı. Buralar hep kar daha halen.
Ha orada da kar araba. Tuzluk. O da tuzluk. Tuz atıyor. Hıyar mı tuzluyorsun lan? Karda yok asfaltta. Neyini tuzlayacaksan. Bunlar garanti yap. Garantiyi sever. Bizimkiler gibi küreğini atmıyor. Araba arkadan tuzluk gibi ekiyor. Şimdi de aşağı iniyor. Radarlara bak, radarlara. Peng! Ağzı keşiler. Bok yiyecek. Bu yol niye tenha derseniz, bu yol yeni yol. Yeni otoban. Yani dedim ya 9 numarayla 4 numaranın arası. Nürnberg Berlin bağlantısı gibi. Burası da böyle Bamberg üzerinden Coburg taraflardan bir yerden geçiyor. Bamberg'den geliyor falan. Onun için pek tenha bura. Buradan pek giden olmaz. Onun için değilse buralarda vızır vızır araba olurdum. Öbür otobanlar hep dolu.